Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beşinci sınıfların matematik dersinin birinci dönem birinci yazılı sorularını birlikte çözeceğiz. Hadi o zaman hemen başlayalım. İlk sorularımız doğru yanlış soruları. Aşağıda verilen ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Bölükler en soldaki basamağın adıyla adlandırılır. Yanlış arkadaşlar, en soldaki değil, en sağdaki basamağın adıyla adlandırılır. O yüzden yanlış diyoruz. En sağdaki birler bölüğü, onlar bölüğü, yüzler bölüğü, bakın sağdan başlayarak ne yapıyoruz? Adlandırıyoruz. iki. Bir rakamın bulunduğu basamağa göre aldığı değere sayı değeri denir. Yanlış arkadaşlar, basamağa göre sayı değeri demiyoruz. Ee, basamak değeri diyoruz arkadaşlar. Bulunduğu basamağa göre adı üstünde. Üçüncüsü, eksilen çıkan ile farkın toplamına eşittir. Doğru arkadaşlar. Eksilen mesela yüz seksen çıkaralım yirmi. Çıkan ile bakın seksen çıkan. Ee, pardon yirmi çıkan seksen fark. yüz ise eksilen. seksen ile yirmiyi topluyorum. Eksilen olan yüzü ne yapmış oluyorum? Bulmuş oluyorum. O yüzden doğru. Bir sayının kendisiyle iki kere çarpımına o sayının karesi denir. Bir sayının kendisiyle çarpımını iki kere çarpımına o sayının karesi denir. Doğru arkadaşlar. İki kere çarpınca üç çarpı üç eşittir üçün karesi ile aynı anlama geliyor. Devam. Sayıların birinci kuvveti her zaman bire eşittir. Yanlış arkadaşlar. Mesela üçün birinci kuvveti kaçtır? üçtür. O yüzden her zaman bire eşittir demesi yanlış bir bilgidir. İkinci sorum. Aşağıda verilen boşlukları doldurunuz. Bir sayının kendisiyle çarpımına o sayının, biraz önce de görmüştük arkadaşlar, ne diyorduk? Karesi denir. Bir bölme işleminde nokta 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 bölenden daima küçüktür. Arkadaşlar bölme işleminde kalan oluyor. Kalan her zaman bölenden küçük olmalı. O yüzden cevap kalan olacak. Belirli bir kurala göre ilerleyen sayı veya şekil dizisine örüntü denir. Örüntü. Belli bir şekilde işte atıyorum üç farkla ilerliyor ya da e, on çarpımıyla ilerliyor. Bunlara ne diyorduk? Örüntü diyoruz. Bir doğal sayının milyonlar bölüğünün olması için sayı en az arkadaşlar yedi basamaklı olmalı. yedi, sekiz, dokuz basamaklılar milyonlar sayılıdır. En az yedi olması gerektiğini görüyoruz. Sıfırın küpü Sıfıra eşittir arkadaşlar. sıfır üzeri üç eşittir sıfır. sıfır üzeri ne olursa olsun sadece bir hariç sıfır üzeri birden büyük bütün üslü sayıların hepsi neye eşittir? Sıfıra eşittir diyeceğiz. Aşağıdaki sayıların okunuşlarını yazınız. Evet arkadaşlar, şimdi üç, altı, dokuz basamaklı bir sayı. O zaman bu milyonlardır arkadaşlar. O zaman milyon diye başlayacağım. Başlıyorum. yedi yüz milyon, yedi yüz milyon, şurasını sıfır sıfır diye gidiyor. Nerede başlıyor sayı? birde başlıyor. Bakın bir, iki, üç, dört basamaklı arkadaşlar. Binler basamağı oluyor. bin altı, yedi yüz milyon bin altı diyorum. Alttakine geçiyorum arkadaşlar. Yine milyon üç, altı, dokuz basamaklı olduğu için dört yüz iki milyon, burasını bir yazayım. dört yüz iki milyon. Sonra ne geliyor? yirmi bin. Bakın şurası binler basamağı. Artık burası binler basamağı oluyor arkadaşlar. Şurası milyonlar, binler, yüzler. yirmi milyon. Devam ediyorum alttan. Pardon, yirmi bin. Çünkü burası binler basamağı. yirmi bin. Artık burası da yüzler basamağı olduğu için başındaki üç ile üç yüz diyeceğim. üç yüz. Ne oldu? dört yüz iki milyon yirmi bin üç yüz oldu. Devam ediyorum dördüncü sorumla. Aşağıdaki okunuşları verilen sayıları yazınız. Şimdi de sayı olarak ver, yazı olarak vermiş arkadaşlar. Bunu sayıya dönüştüreceğiz. otuz beş milyon, şunu ayrı tutacağım. altmış dokuz bin, binleri de ayrı tutacağım. yüz elli dokuz. Arkadaşlar şimdi başlıyorum. Kaç milyondu? otuz beş milyon. Sonra altmış dokuz bin. Bakın yüzler, binler basamağında yüz binler vardı. Ama bu altmış dokuz dediği için sadece yüzler basamağını kullanacağım. sıfır altmış dokuz diyeceğim. altmış dokuz bin yüz elli dokuz. Arkadaşlar şimdi bunu tersten de yapabiliriz. O yöntemi de göstereyim size. beş milyon ayrı tutuyorum. sekiz yüz altı bin, burası da ayrı bir. Ne yapıyorum sondan başlarken şu şekilde. bir diyor arkadaşlar, sondaki bir. Sonra sekiz yüz altı bin diyor. Bakın sekiz yüz altı bin bir. sıfır sıfır. Şimdi buraya ne yazacağım? sekiz yüz altı yazacağım. Ne oldu burası? sekiz yüz altı bin bir.
Şimdi milyonlar basamağını yazacağım. beş milyon diyor arkadaşlar. üç, altı. beş milyon. Sadece yedi basamaklı olması milyonlar için yeterliydi. Ne oldu? beş milyon sekiz yüz altı bin bir oldu. Bu şekilde de yapabilirsiniz. İki yöntemi de gösterdim. Beşinci sorum. Aşağıdaki sayıların altı çizili rakamlarının basamak değerlerini yazınız. Şimdi burada üç, altı, yedi, üç, altı, dokuz bunlar milyonlar arkadaşlar. Basamak değerlerini bulalım. Buradaki dokuzun basamak değeri bir, iki, üç, dört, beş, altıncı arkadaşlar. altıncı olduğu için yüz binler basamağında. Başta da dokuz olduğu için basamak değeri ne olacak? dokuz yüz bin olacak arkadaşlar. Yani dokuzu yazıyoruz. Sonraki sayı kadar sıfır yazıyoruz arkadaşlar. dokuzu yazdım altı çiziliyi. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane sıfır atıyorum yanına. Basamak değerini bulmuş oluyorum. Buradaki basamak değeri arkadaşlar sıfır. Yani sıfır e, milyon olmayacağı için o yüzden direkt bunu ne diyorum? sıfır diyorum basamak değerine. Altıncı sorum. Aşağıda verilen işlemlerin sonuçlarını yazınız. Bir toplama işlemi arkadaşlar yapalım. üç bin yedi yüz altmış dokuz, üç bin yedi yüz altmış dokuz, beş bin iki yüz seksen altı. Topla. dokuz, altı daha on beş. Biri buraya gitti. yedi, sekiz daha on beş. Fazla bir buraya gitti. sekiz, iki daha on. Fazla bir buraya gitti. dört, beş daha dokuz. Bir de fazlalık vardı on. Ne oldu arkadaşlar? Ee, on bin elli beş oldu. Şimdi diğer çıkarma işlemi var. Onu yapıyorum. yedi bin iki, üç bin seksen dokuzu çıkaracağız. on ikiden dokuz çıktı. Buradan birlik alıyorum çünkü onluk alıyorum. on ikiden dokuz çıktı üç. dokuzdan sekiz çıktı bir. Yine buradan almış oluyorum. Burası dokuz kalıyor. Buradan da birlik almış oluyorum. Sürekli buralardan birlik alarak ilerliyorum. Küçük olduğu için yukarıdakiler. Ee, yine buradan birlik almış oldum arkadaşlar. sekizden üç çıktı. beş. Ne oldu burası da? Pardon, pardon. Birlik aldım, altı kaldı arkadaşlar burası. altıdan üç çıktı. üç. üç bin dokuz yüz on üç oldu. Şimdi çarpma işlemi var, onu yapıyorum. Şöyle geçireyim. üç yüz yetmiş beş çarpı kırk iki.
beş kere iki on, yedi iki on dört, elde var bir, on beş, üç kere iki altı, yedi. dört kere beş yirmi, elde var iki, yedi kere dört yirmi sekiz, otuz, dört kere üç on iki, elde var üçtü, on beş diyorum. Topluyorum sıfır, beş, yedi, beş, bir. on beş bin yedi yüz elli. Burası da kaç oldu? on beş bin yedi yüz elli. Şimdi bölme işlemine geçiyorum. Bölme işlemim var soruda. dört bin kırk bölü yirmi. Arkadaşlar bu bölme işleminde kısaca şöyle yapabilirsiniz. Bu sıfırlar birbirini götürür. Onlardan bir kurtulalım. dördün içinde iki, iki defa var. iki kere iki, dört. sıfır aynen geçiyor. Buraya da geçiyor arkadaşlar. Sonra aşağıya dördü indiriyorum. dördün içinde iki yine iki defa var. Cevabımız ne oldu? dört diyoruz. Buradan da sıfır kaldı. Cevap iki yüz iki çıkıyor. Örüntü. Yukarıdaki şekil örüntüsünde bir sonraki adımda toplam kaç tane küp vardır? Sayalım. Kaç tane küp var ilkinde? bir. İkincisinde bir, iki, üç, dört, beş tane küp var arkadaşlar. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane de burada küp var. Şimdi e, bu örüntü aradaki farka göre gitmiş arkadaşlar. birden beşe kadar dört, beşten dokuza kadar dört. O zaman sonraki küpte de yine dört artış olacaksa ne olacak? dokuzda dördü topluyorum. on üç olacak. Sonraki küpte kaç küp olmuş oluyor? on üç küp olmuş oluyor sonraki şekilde. Devam ediyorum arkadaşlar yazılımın ikinci sayfasıyla. Burada da test soruları var. Hemen başlayalım. Yukarıda verilen boşlukları sırasıyla hangi sayılar gelmelidir? beş ile zihinden çarpma yapmak için sayıyı, işte bu zihinden çarpma konuları arkadaşlar onu içeriyor. Sayıyı ne yapacağız? Önce on ile çarpacağız arkadaşlar zihinden çarpmak için. Sonra da kaça böleceğiz? ikiye böleceğiz. beş ile zihinden çarpma yapma kuralı neydi? on ile çarpıyorum. Sonra ikiye bölüyorum. Cevap ne oluyor? Denizli oluyor. Dokuzuncu sorum. Bir hayvanat bahçesinde bulunan iki filden erkek fil yedi bin altı yüz seksen dört kilogram, dişi fil dört bin dokuz yüz seksen iki kilogramdır. Buna göre erkek fil dişi filden kaç kilogram? Buna göre erkek fil dişi filden kaç kilogram daha ağırdır? Ne yapacağım arkadaşlar? Burada çıkarma işlemi uygulayacağım. Çıkarma işlemi büyükten küçük çıkacak. Zaten erkek fil dişi filden daha ağırmış. yedi bin altı yüz seksen dörtten dört bin dokuz yüz seksen ikiyi ne yapacağım? Çıkaracağım. dörtten iki çıktı iki. sekizden sekiz çıktı sıfır. altı. Bir onluk alıyorum oradan. on altıdan dokuz çıktı.
yedi. Burada kaç kaldı? altı kaldı. altıdan dört çıktı. iki. Cevabım ne oldu? iki bin yedi yüz iki kilogram olacak. Biraz daha yaklaştırayım sorumu arkadaşlar. Evet, böyle daha iyi. yirmi yedi çarpı dokuz işlemini zihinden çarpan biri aşağıdakilerden hangisini uygulamalıdır? Arkadaşlar zihinden çarpma işlemi için öncelikle yirmi yedi çarpı dokuz diyor. Onu on ile çarpacağım. Yani yirmi yedi çarpı on diyeceğim. Sonra da bu baştaki yirmi yediyi çıkartacağım. yirmi yedi çarpı on iki yüz yetmiş. iki yüz yetmişten de yirmiyi çıkarttığım zaman kaç kalıyor? iki yüz kırk üç kalıyor. Cevabımız Bolu olacak. on ile çarpıyorum. Sonra kendisini çıkarıyorum. Bu kadar basit. on birinci soru. Bir çiftçi toplam sekiz yüz yetmiş kilogram mercimek üretmiştir. Çiftçi mercimeğin tamamını on iki kilogramlık torbalara dolduracaktır. Buna göre en az kaç torbaya ihtiyacı vardır? Arkadaşlar on iki kilogramlık torbalar, torbalara sekiz yüz yetmiş kilogramar mercimek koyacak. O zaman ben sekiz yüz yetmişi on ikiye böldüğüm zaman ne yapacağım? Cevabı bulmuş olacağım. O zaman bölmeyi yapalım. sekiz yüz yetmiş bölü on iki diyeceğim. seksen yedinin içinde on iki yedi defa var arkadaşlar. yedi kere iki on dört, yedi kere bir yedi, elde var bir sekiz, seksen dört. yediden üç çıktı. yediden dört çıktı üç. altı sıfır iniyor. otuzun içinde on iki kaç defa var? üç kere desek otuz altı olmaz. iki diyelim. iki yirmi dört olur arkadaşlar. sıfırdan dört çıktı. otuzdan yirmi dört çıktı. altı kaldı. En az kaç torbaya ihtiyacı varmış? Tam bölünmesine gerek yok. En az yetmiş iki torbaya ihtiyacım var diyeceğim arkadaşlar. yetmiş iki torba. Ama e, kalan altısını, yani altı kilogram daha mercimek kalıyor arkadaşlar burada. yetmiş iki kilogramlık yetmiş iki tane torbam hazır. Ama kalan altı için bir torbaya daha ihtiyacım var. Kalan altı kilogram mercimek için. O yüzden yetmiş iki artı birden yetmiş üç diyeceğim. Cevabım yetmiş üç olacak. Bu iki havuzda toplam kaç litre su vardır? İki havuzdan birinde beş bin üç yüz altmış dört litre, diğerinde üç bin dokuz yüz kırk sekiz litre su vardır. Bu iki havuzda toplam kaç litre su vardır? Arkadaşlar toplama işlemi istiyor bizden. Toplayalım. beş bin üç yüz altmış dört, üç bin dokuz yüz kırk sekiz topluyorum. dört, sekiz daha on iki. Bir fazlalık buraya geldi. Ben şuraya koyuyorum. yedi, dört daha on bir.
Bir fazlalık. dört, dokuz daha on üç. Bir fazlalık. altı, üç daha dokuz. Bakın hep bu ilkine ekliyorum. Sonradan ekleme gereği duymuyorum arkadaşlar. Ne oldu? dokuz bin üç yüz on iki litre su varmış diyeceğim toplam. on üçüncü sorum. Aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu doğrudur? İşlemlerimiz çarpma, çarpma, bölme, bölme bakalım. otuz çarpı altmış yüz seksen demiş arkadaşlar. üç ile altıyı çarptığımızda on sekiz oluyor. Bir de e, sıfır gelecek arkadaşlar ama bir sıfır değil iki sıfır gelecek, bir, iki. Yani bin sekiz yüz olmalıydı. O yüzden bu yanlış. Buna bakalım. kırk çarpı yirmi bin iki yüz. dört ile ikiyi çarpıyorum sekiz, iki tane de sıfır geliyor. Bakın sekiz yüz olmalıyken bin iki yüz yazmış, yanlış. bin iki yüz bölü iki yüz. Sıfırları böldüm gitti arkadaşlar. Ne kaldı? on iki bölü iki kaldı. on ikiyi ikiye bölersem kaç kalır? altı. O zaman doğru olan işlem budur diyeceğim. on dördüncü sorum. İşleminin sonucu kaçtır? dört yüz arkadaşlar şimdi e, işlem önceliği diye bir konumuz vardı. İşlem önceliğinde önce parantez içi, sonra da bölmeyi yapacağım. Parantez içini yapalım. dört yüzden yüz çıktı. Kaç kalır arkadaşlar? dört yüzden yüz çıkaralım. sıfır, sıfır, dörtten bir çıktı üç yüz. Ne kaldı işlemde? üç yüz bölü yirmi kaldı. üç yüzü yirmiye bölelim arkadaşlar şimdi. Sıfırlar gider. Ee, otuzun içinde iki, otuz zaten ikiye kafanızdan da bölebilirsiniz. on beş olacak. Cevabımız on beş. on beşinci sorum. İşleminin sonucu kaçtır? dört üzeri iki yani dört çarpı dört arkadaşlar. Hatırlayalım diye yazıyorum. Artı iki üzeri üç. ikinin küpü demek arkadaşlar. ikinin kendisiyle üç defa çarpımı demektir. dört çarpı dört on altı. iki çarpı iki dört. dört çarpı iki sekiz. on altı ile sekizi topladığım zaman yirmi dört olacak. Cevabım yirmi dört. Buna göre her birinin kaç lirası olur? Ahmet'in yüz kırk, Fatma'nın altmış altı, Ali'nin yüz altmış lirası vardır. Bu üç arkadaş paralarını birleştirip eşit olarak paylaşıyorlar. Buna göre her birinin kaç lirası olur? Arkadaşlar bakın ne diyor? Bu üç arkadaş paralarını birleştirip diyor. Önce bu paraları ne yapalım? Bir toplayalım. yüz kırk paralarını birleştirmeleri demek toplamaları demektir. Ahmet'ten yüz kırk, Fatma'dan altmış altı.
Ee, şöyle tam göstereyim arkadaşlar. Evet. Ali'den de yüz altmış lira geldi. Bunları topluyorum. sıfır, altı, sıfır. Burası altı etti. dört, altı daha on, altı daha on altı. Bir fazlalık buraya geldi. iki, bir, toplam üç. üç yüz altmış altı. Şimdi toplam üç yüz altmış altı lira oldu. Hepsi parasını ortaya koydu. Sonra bu üç arkadaş tekrar paylaşacaklar. O zaman ben bu üç yüz altmış altıyı paylaştırmak için kaça bölmem gerekiyor? üçe bölmem gerekiyor arkadaşlar. üç, e, üç yüz altmış altı bölü üç. üçün içinde kaç kere var? Bir defa var. üç. altı. altının içinde kaç defa var? üç. iki kere var. üç kere iki altı. Geldi altı. altının içinde yine üç kaç kere var? iki defa var. altı, sıfır. Ne oldu arkadaşlar? yüz yirmi ikişer lira paylaşmış oldular. Cevabımız yüz yirmi iki olacak. Yazılımızın son sorusu. Bir bölme işleminde bölen on, bölüm on iki. Arkadaşlar şimdi bölme işlemini şuraya çizsem görüyor musunuz? Evet. Şöyle, şöyle şurası da kalan. Tamam mı? Bölen on diyor. Bölen şurası on. Bölüm on iki. Bölüm kısmı da şurası on iki. Kalan yedi. Kalan burası arkadaşlar. Bölüneni soruyor. Bölünen kısmı da burasıydı. Şimdi bölüneni bulabilmek için bölenle bölümü çarpıyorum. Sonra o çarpım sonucuna da kalanı ekliyorum. Bakın bölün, bölümle e, böleni çarpıyorum. on ile on ikiyi çarptığım zaman kaç olacak arkadaşlar? on ikinin yanına direkt sıfır gelmiş olacak. yüz yirmi. Kalanı da topluyorum demiştim. yüz yirmi yedi. Cevap ne oldu arkadaşlar? yüz yirmi yedi B seçeneği oldu. Yazılınızda başarılar diliyorum.